Arkadaşlar bugün sizlerle Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber E A Sport iki bin yirmi dört oynayacağız. Ee, evet şimdi açılıyor oyun. Evet, oyun açıldı. Hemen hızlıca geçiş yapıyoruz. Ses biraz fazlaymış. Evet arkadaşlar, açılıyor. Çok bekledik ya. Hadi ya. Allah Allah. <coughs> F C Mobile'a hoş geldin diyelim. Buradan da yeni takımlar mı diyelim? Nasıl açılıyor ya? Ödülü nasıl tamamlıyor? Lan iki bin tane mi? Bende yokmuş. Yok abi, bu çok zor. Çok, çok zor iş o. Kulüp yetmiş sekiz yan gördüğünüz gibi ikon serüveni diyelim o zaman. İkon serüveninden onun listesi neymiş ona bir bakayım. Bunun gibi üç yıldız yapıyoruz, dört yıldız, bu da beş yıldız. Hemen seçkin diyelim. Hemen tarih görevi diyelim, oyna diyelim. Evet, yetmiş genlik bir takıma karşı oynayacağız ama zorluk zor. Gördüğünüz gibi burada da Serie A Team yani İtalya takımları bulunuyor. Mesela tanıdığım Juventus var, Inter var, Milan var. Başka yok herhalde. Hemen atlayalım buraları. Bizim kadromuz mükemmel. Onların kadrosu bre. Ama onlar işte iyi oynuyor, biz kötü oynuyoruz. Neyse. Evet. Bruno Ramirez. Gyökeres. Ronaldinho. Hop. Rodrigo Gomez. Arayı verdi. Ronaldinho. Verdi pası. Savunma. Benden de iyi şey olurmuş ha. Neydi, neydi onun ismi lan? Lan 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 lan. Son anda savunma. Uzaklaştırdı. Evet, taç. Taç kullanıldı. Bruno Guimaraes. Verdi pasını. Elanga. Bruno Guimaraes bir daha. Gyökeres. Bruno Guimaraes. Aldılar topu. Simba, Pitu.
Vah, oha kaç kişisiniz ya? Kaç kişi geliyorsunuz ya? Allah'ım ya. Bu karakterler delirdi. Al onu. Al onu. Oğlum. Lan oğlum. Lan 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 lan. Lan. Hay. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz. Gidiyorlar onlar. Allah forluk. Nasıl forluk attın ya? Sen ne yapıyorsun hocam ya? Hocam bunlarda faul var. Bir şey vardır illa ya. Oğlum bize nasıl forluk atıyorsunuz? Kaç genlik oyuncular lan bunlar ya. Oğlum alsana lan. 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 Aa! Alsana lan şunu. Aa! Oh, oh, ha. Oyna şunu. Güzel. Oyna. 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 Ha, ha. Lan ne yapıyorsun? Savunmada hiç kimse yok. Aa varmış. Maç mı bitti, faul mü? Oğlum ne yaptık ya?
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
Ve bu yarı bitti. Bitmedi mi? Hop. Lan Elanga, lan Elanga. Hemen atla bunu. Hemen hemen hemen.
Would the club secretary please note Mister Moon has left the building.
Tamam. Hemen almamız lazım. Golü bulmamız lazım.
Gol! Gyökeres! Gyökeres! İşte bu, işte bu, işte bu. Gyökeres. Sapla. Mükemmel atıyor. Mükemmel bir gol. Böyle bir gol görmedim ben. Al hemen al. Bu skoru korumamız lazım. Bu skoru korumamız lazım. Oğlum anladık, sanal çubuk anladık. Mal değiliz. Hop. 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 Lan. Hop. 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 Bre. Koş koş. Helal. Berbet berbat oynuyor. İyi. Biz de berbat oynuyoruz. O zaman nasıl yeniyoruz? Ne bileyim ben. Lan. Lan be. Flashback ya. Başlatma şimdi ya. Hop. Bas bas. Lan çok yavaş vurduk. Korner. Korner mi? Oha kaç kişisiniz ya? Hocam bir penaltı vereydin ya. Aha. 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 Aha.
Öf. Ya hocam ya. Şimdi kaybettin diyor bak. Bak şimdi kaybettin diyor. Bir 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 oğlum ya. Bunu kazanana kadar videoyu bitirmeyeceğim. O sırada video bir saat sürünce. O sırada video bitmiyor. Of, ilk baştan ne bu hırs ya. Helal lan size be. Yalnız yalnız sakin. Bak izin vermem. Ah, ah, hocam. Ya oha ya. Ya oha! Topu taça kim sürüyor ya? Ben dokunmuyorum ya. Lan ya. Bırakacağım oyunu. Vallahi bu oyunu bırakacağım. Vay. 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 Oha. Vay. Aha. Hocam faul değil mi? Korner. Rahat korner. Yok. Çüş ya. Başka bir şey demiyorum yani. Çüş. O zaman bu da faul değil. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hayır.
Ha! İsabetli attın mı? Yok. İsabet yok. Yok, kaleden kaleye atsaydın. Lan Ronaldinho ne yapıyorsun? Ve ilk yarı biter değil mi?
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Oha. Olamaz. Olamaz. Ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Oğlum söylesene bana offside olacak diye ya. Ben nereden bileyim ya? Allah Allah ya. Oğlum adamlar bütün offside çizgilerini ezberlemiş ya. Maşuka maşuka. Ya oğlum o, o çalım atsaydım bu arada yüzde yüz goldü.
Allah! Koş! Ha! Ne oldu? Çorba oldu mu? Efendim?
Domates aldım.
Tamam.
Yusuf Ali evde kimse yok. Niye kilitliyor anne?
Sen varsın.
E ben ne yapacağım? Ben kapıyı tıklatmadan odama mı gireceğim? Furkan yok yani. Kilitlemene ne gerek var?
Hmm. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.